Türkiye Çevre Ajansı olarak e, gençlerin yanındayız, çevre için yoldayız, gençlerin yanındayız mottosuyla yola çıktık. iki bin yirmi beş için aslında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın e, ciddi projeleri ve bu anlamda ciddi müjdeleri olacak. Gerek çevrenin korunması açısından gerekse de döngüsel ekonomiye katkı sağlaması açısından ben e, Bakan Bey'in belirleyeceği bir tarihte bunun ana lansmanının yapılacağını ve dolayısıyla bütün Türkiye'ye müjdenin vereceğini söyleyebilirim. Müjdeyle sadece bir ipucu verebilirim. Müjde depozito yönetim sistemiyle ilgili olacak. Bunun hangi ilde başlayacağı ve ondan sonra hangi illere doğru yayılacağı ve Türkiye genelinde ne zaman devreye alınacağını Bakan Bey açıklayacak. Ama gerçekten de bu depozito yönetim sistemi, bakanlığımız tarafından yürütülen bu sistem dünyada ilk olarak nitelendirebileceğimiz, gerek kullanacağı teknoloji, kullanacağı yöntem ve yaygınlık açısından dünyada örneği olmayan bir sistemi hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Üniversitemiz çevreye duyarlı bir üniversitedir. Çevremize baktığımız zaman da sıfır atıkla ilgili toplama alanlarının olduğunu, broşürlerin olduğunu rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Ama üniversite aynı zamanda sadece bu çevreye atık maddelerle ilgili değil, önümüzdeki dönem GES'le ilgili de büyük hazırlıkları var. Güneş enerji sistemlerini kurarak aynı zamanda elektrikten tasarrufu sağlayacak ve ciddi bir şekilde de bütçeye katkı sağlayacak bir ortama da hazırlamaya çalışıyor.